Hanımlar beyler, ben psikolojik danışman Mustafa Öztürk. Bildiğiniz üzere B altı yüz on iki YouTube kanalında eğitsel içerikler hazırlamaya devam ediyorum. Bugünkü eğitsel içeriğimizin konusu nasıl ders çalışmalıyız konu başlığı altındaki ortam konusunu inceleyeceğiz. Ders çalışma ortamımız nasıl olmalı? Isı, ışık, ses gibi incelediğimiz pek çok konu başlığını video ilerleme çubuğunda bulabileceksiniz. Evet, dağınıklıkla başlıyoruz. Biliyorsun ki ders çalışma ortamının en önemli özelliği senin dikkatini artırıcı özellikte olması gerektiğidir. Orada güvende hissetmelisin. Şimdi dikkatini dağıtacak şeyleri düşündüğün takdirde zaten bunun sonucuna sen de vakıf olabilirsin. Ne kadar çok eşya olursa o kadar çok uyaran demektir. Ne kadar çok uyaran olursa o kadar çok dikkat dağınıklığı demektir. Bu yüzden odanın içerisindeki eşyalarının belli bir düzen içerisinde olmasını ve gereksiz hiçbir eşyanın orada bulunmamasına dikkat etmelisin. Yani masanın üstü çok fazla dağınık olmamalı, biblo gibi değişik eşyalar orada bulunmamalı. Hatta ders çalışırken o gün sen matematik çalışıyorsan, o an matematik çalışıyorsan masanın üzerinde diğer derslerin hiçbirinin bulunmaması tavsiye edilmektedir. Ortamı düzenledikten sonra artık ısı konusuna değinebiliriz. Isı konusu da Türkiye şartlarında çok önemli yer tutan bir mesele. Şöyle ki özellikle sobalı bir evde yaşıyorsanız kış aylarında soğuktan donarak ders çalışacaksınız anlamı çıkmaktadır. Aynı şekilde yazın ders çalışmak istiyorsanız Akdeniz bölgesi enlemlerinde yer alıyorsanız o zaman da sıcaktan ders çalışamayacaksınız, uykunuz gelecek manaları çıkmaktadır. Bunu zaten sizler de tecrübe etmişsinizdir. Çok fazla sıcakta uykunuz gelir, çok soğukta titriyorsanız da ayakta dolaşarak ders çalışmanız gerekecektir. Bu yüzden oda sıcaklığını da ideal seviyelere ulaştırsanız güzel olur. Normalde oda sıcaklığı fen bilimleri dersinde yirmi dört santigrat derece olarak belirtilse de Dünya Sağlık Örgütü'ne göre ideal oda sıcaklığı yirmi bir santigrat derece dolaylarıdır. Gelelim ışık konusuna. Işık konusu aslında çok önemli çünkü senin göz sağlığın için ya da dikkatini toplaman için gerekli olan bir etken. Işık konusunu inceleyebilmemiz için öncelikle ikiye ayıracağız. Bir tanesi doğal ışık, yani gündüz ders çalışırken odanın içerisinde bulunan normal güneşten gelen ışığı ele almalıyız. Normal doğal ışık şöyle olmalı ki kesinlikle karşıdan gelmemeli. Yani ders çalışırken size karşıdan gelmemeli bu ışık. Daha çok arkadan da gelmemeli, yandan gelmeli diye özetleyebiliriz. Bırakın güneş ışığı içeri girsin arkadaşlar. Çünkü güneş ışığı vücut sirkadiyen saatimize göre, vücut saatimize göre bizim hormonlarımızı düzenlemekte. Şöyle ki gündüz olduğunu hissedersek dikkat hormonlarımız artmakta. Gece olduğunu hissetmeye başlarsak ki bunu uyku e, konusunun bu konu başlığında ayrıntılı olarak mavi ışığı incelemiştik, size söylemiştim. Gece olduğunu hissetmeye başladığımızda da uyku hormonları aktive olup bizim dikkatimizin seviyesi düşmektedir.
Bunun için farklı bir araştırmayı da burada paylaşmak istiyorum. Şöyle ki bir odada kapalı, güneş girmeyen bir oda içerisinde denekler alınmış. Bunların bu odada yaşamaları istenmiş. Bütün ihtiyaçları giderilen bu deneklerin içeride saat olmasına rağmen gün geçtikçe uyku sürelerinin arttığı gözlemlenmiş. Yani senin odana hiç ışık girmiyorsa, ışıkla yani güneş ışığıyla daha doğrusu hiçbir temasın yoksa vücut saatin şaşmaya başlıyor ve her günü gece zannediyor ve artık uyku sürelerin artmaya başlıyor. O yüzden gün ışığı bizim için çok önemli. Eğer ki gün ışığı girmeyen bir odada ders çalışıyorsan sık sık dışarı çıkıp e, temiz hava almalı, balkona çıkıp ya da işte pencerelere bakıp gün ışığını hissetmen gerekir diye özetleyebiliriz. Geçelim yapay ışık kısmına. Yapay ışık kısmı da aslında direkt doğal ışık kısmında anlattıklarımızı yapay yollarla biz evimizde sağlamaya çalıştığımız durumdur. E, bu ışığın da direkt karşıdan gelmemesi, arkadan gelmemesi, yani gölgemizin masaya düşmemesi gerekir. Yan taraftan gelirse bu sefer gölgemizi görmeyeceğimiz için dikkatimiz dağılmaz. Karşıdan gelmediği için de gözümüz daha az yorulacak demektir. Doğal ışığı taklit etme demişken normalde doğal ışık yani güneşten gelen ışık bize çok geniş bir Kelvin değeri aralığında gelmektedir. Ancak bizim evlerde kullandığımız ışıklar beyaz ışık, floresan ışığı genelde altı bin altı bin beş yüz Kelvin civarındadır. Ee, sarı ışıklar ise eski akkor ampuller ise iki bin beş yüz üç bin Kelvin civarında ışık yaymaktadır. Tüm dalga boylarını içermiyor yani evde kullandığımız lambalar. Bu e, Kelvin değerlerine göre ders çalışmamızı etkiliyor mu acaba diye bir araştırma yapılmış. Burada da şöyle bir sonuç çıkmış. üç bin beş yüz üç bin e, Kelvin değerindeki sarı ışık kullanılan deneklerde yaratıcılığın arttığı gözlemlenmiş. Beyaz ışık kullanılan altı bin altı bin beş yüz Kelvin değerindeki ışıklar kullanıldığı zaman da dikkatin arttığı gözlemlenmiş. Ee, biraz önce söylediğim gibi doğal ışıkta bunların hepsi bulunmakta. O yüzden bunların bir karışımını kullanmanızı, dört bin Kelvin civarında bir değerde e, ışık kullanmanızı tavsiye edebilirim. Işık konusu da bittiğine göre artık ses konusuna geçebiliriz. Ses konusu da bana göre ikiye ayrılmakta. Bunun bir tanesi ritimsel ses, diğeri ritimsel olmayan ses olarak ayırabiliriz. Hepiniz biliyorsunuz ki sessiz bir ortamda ders çalışmak daha güzeldir, daha az dikkat dağıtıcıdır. Hocam müzik dinlenir mi gibi bir soru da ders çalışırken aklınıza gelmiş olabilir. Müzik kısmı da bu ikisinden birine girecek artık. Nasıl müzik dinlediğinize bağlı. Şimdi ben bu ikisini anlattığımda bu kısmı da daha iyi anlayacaksınız. Şimdi ritimsel olmayan ses, mesela yan tarafımızda bir inşaat varsa burada çok asimetrik şekilde değişik sesler gelir. Birden bir bağırıltılar, çağrıltılar, işte demir sesleri, ne bileyim iş makinesi sesleri ve bunlar sürekli değildir. Biri çıkar, biri azalır, biri gelir, biri gider. Bu asimetrik bir ses, bu dikkatini dağıtır. Yan odada birileri konuşuyorsa, televizyon izliyorsa, bir film izliyorsa bu da senin dikkatini dağıtır. Çünkü orada bir şeyler anlatılıyordur.
Bunlar dikkatimizi dağıtıcı, gürültü diye tabir ettiğimiz aslında seslerdir. Bir de ritimsel sesler var. Belli bir tonda giden müzik ya da işte işittiğiniz bir ses, ritimsel ses olarak tanımlıyorum ben. Bu tamamen benim tanımladığım bir şey. Mesela nedir? Bir buzdolabı sesi ya da bilgisayarın fanının sesi. İşte çamaşır makinesi sürekli çalışıyorsa bunun ritimsel sesi olabilir. Bir saatin ritimsel sesi. Bazen bunlar da dikkatinizi dağıtıyor biliyorum. Ancak bunlara e, ancak bunlara dip ses deniliyor. Dip ses genelde dikkatimizi dağıtan değil, dikkat dağıtıcı sesleri perdelemek için kullanıldığı da e, bilinmektedir. Mesela bazıları kafede ders çalışabilir ya da kütüphane sesinde ders çalışabilmeye alışmıştır. İşte evde yan odada mesela konuşmalar varsa bu tip sesleri açtığınızda e, o sesleri perdeleyip bir dip ses elde edip daha böyle konsantre olabilirsiniz. Ne demek istediğimi şöyle de açıklayabilirim. Soft Murmur isimli bir web sayfası var. Burada istediğiniz gibi sesler oluşturabiliyorsunuz. Mesela bir kafe sesi, şömine sesi, işte gök gürültülü hava sesi. Bu tip sesler açarak dikkatinizi yoğunlaştırabilirsiniz. Yan taraflardan başka sesler geliyorsa. Şimdi gelelim müzik konusuna. Eğer ki sen müzik dinlerken e, dikkatini müziğe verebiliyorsan, yani dikkatin bir kısmı müziğe kayıyorsa o zaman sen dikkatini dersten aldın demektir. Bu da senin ders çalışmanı olumsuz etkiliyor manası çıkar. Dediğim gibi ortamdaki ortamı planlamadaki temel amacımız dikkatimizi diri tutmaktır. Ancak açtığın müzik e, senin kulağına çok fazla e, gelmiyor, diğer sesleri perdeliyor ve dikkatini dağıtmıyorsa kullanabilirsin. Bundan aslında bir sakınca da yok. Geçelim bir başka konu olan oksijen, yani ortamın havalandırmasına. Eğer kapalı alanda çok fazla kalırsanız, ki biliyorsunuz ki ders çalışma sürelerimiz iki saat, dört saat, altı saat, sekiz saatlere kadar çıkmakta ve beynin en büyük silahı oksijen biliyorsunuz. Bu silahı temin etmemiz gerekiyor. Odamızı araları da onar dakika boyunca, beş dakika boyunca havalandırırsak zihnimiz daha da açılacak. Çok ayrıntı olacak belki ama bitkinin de bizim odaklanmamıza yardımcı olduğu, sıcak bir ortam sağladığı ve kendimizi güvende hissetmemize yardımcı olduğuna yönelik açıklamalar mevcut. Yani bir masanıza küçük bir bitki koysanız ya da işte ders çalışma odanızın bulunduğu yere bitkilerle süslerseniz güzel sonuçlar alacağınız söylenmekte.
Benim için daha fazla dikkat etmeniz gereken şey ise telefon, tablet, bilgisayar gibi teknolojik cihazlar. Bu cihazlar sayesinde biz birçok bilgiye ulaşıyoruz doğru, ancak bunun bağımlılığı da mevcut biliyorsunuz ve bize merak da uyandırır. Acaba işte ben bir soru attım cevap geldi mi diye bir merak uyanıyorsa aklında senin, şu an ders çalışırken aklın oraya gidiyorsa bu senin dikkatini dağıtan bir şeydir ve ders çalışma odanda bu bulunmamalıdır. Şöyle yapabilirsin. Mesela e, soru atıp soru cevaplarını e, incelemek istiyorsan onun için ders planında belli bir alan, mesela saat bir ile iki arasında ben bunlara ayıracağım deyip o saatlerde telefonunu ders çalışma odana alabilirsin. Ya da işte konu dinleyeceksin diyelim, sadece o saatlerde bu teknolojik cihazları odana alabilirsin. Bunun haricinde soru çözerken, kendi başına konu çalışırken bu teknolojik cihazlardan uzak durmalısın, odanın dışına almalısın. Bu zamana kadar ders çalışma konusunda sana yardımcı olacak bir sürü konu başlığı altında çok farklı şeyler anlattım sana. Ancak şu an çok farklı bir şey göstermek istiyorum. Bilim adamlarının, yani şu an çağımızı oluşturan, şekillendiren bilim adamlarının, özellikle eğitim bilimleriyle uğraşan kişilerin çalışma odalarına göz atmak ister misin? Örneğin psikoloji alanındaki söz sahibi olan Freud'un çalışma masasına bakın. Ne kadar çok dikkat dağıtıcı şey var değil mi? Işık karşıdan geliyor. Bizim biraz önce incelediğimiz şeylerin neredeyse çoğuna uymamakta. Bu da tarihin kutbu adı verilen Halil İnalcık'ın çalışma odası. Karmağan karışık, resmen kendi çöplüğü diyebiliriz. O kadar çok kitabı var ki. Masasının üzeri de zaten hayli dolu. Işığın nereden geldiğini şu an kestirmek güç. Bu da ünlü eğitim bilimci Jean Piaget. Çalışma odasını görüyorsunuz. Ne var ne yok her şey ortalıkta sağda solda yığılmış halde, bir şey aramaya kalksan fare eniğini kaybeder lafı direkt bu çalışma odası için geçerli diyebilirim. Bu da Einstein'ın çalışma masası, öldüğü gün çekilmiş bir fotoğraf. Gördüğünüz gibi çalışmaları galiba yarım kaldı. Ancak bu şekilde çalıştığını da bu fotoğraftan anlıyoruz. Işık yine karşıdan geliyor. Bir tane masa lambası yok. Ee, karmağan karışık bir masaüstü. Evet, şu ana kadar onca şey anlattım ancak çağımızı değiştiren, şekillendiren bilim insanlarının bunların bir kısmına uymadığını görmekteyiz. Yani çalışma ortamı için anlattığımız birçok şeye bunlar uymamakta. Belki spor yapmamaktalar, belki beslenmelerine çok da dikkat etmiyorlardı. Uyku konusunda kimi zaman uykularından ödün verdikleri de bir gerçek. Peki hocam biz bu kadar şeyi neden dinledik bu zamana kadar derseniz, bunlar ders başarımız için etkili olan şeyler, bilimsel olarak kanıtlanmış şeyler. Ancak bunların tam tersine bazı insanların bunlara uymadığı halde çok çok başarılı olduklarını görmekteyiz. Neden başarılı oluyorlar sence?
Hemen ben söyleyeyim. Bu video serisinin en başında söylemiş olduğum gibi iyi bir nedenin varsa ve azmin varsa geri kalan her şey teferruattan ibaret. Bunlar elbette etkili, bilimsel dayanakları var. Ancak yüzde iki, yüzde beş civarında bir etkisi var toplam ders başarının içerisinde. Asıl etki neden ders çalışmalısın konusuna, sorusuna vereceğin mükemmel bir cevabın olması, azminin olması ve oturup ders çalışman ki nasıl ders çalışırızın asıl konusu olan ders ders hangisine nasıl çalışmalısın, bunu da bir sonraki hafta inceleyeceğiz.